Evet arkadaşlar, bugün de sigaranın içerisindeki tütünü mikroskopta inceleyeceğiz. İçinde böcek falan olduğunu söylüyorlar. Normal şartlarda bu sarma tütünlerde böcek olduğuna ben de inanıyorum ama bu fabrikasyon tütünlerde böcek var mı? Hiçbir fikrim yok. Bence yoktur. Şimdi bir yakından bakalım. Evet, içeriye girdiğimiz zaman yakından görüyoruz şu anda herhangi bir böcek kalıntısı falan bir şey yok. Fazla sarartılar var şu şekilde. Bunların ne olduğunu tam olarak tespit edemedim. Mesela şunun gibi. Yani belki ölü bir böcek olabilir ama direkt böcek görüntüsü kesinlikle yok. Evet, tekrar ediyorum. Şöyle bir kıla benzer bir şey gördüm ama ondan da emin değilim. Olabilir, benden de düşmüş olabilir şu anda. <clears throat> Tekrar bakıyorum. Burada da bir sarartı var. Yağ gibi. Ama bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Kimyasal bir şey muhtemelen. Tekrar bakalım. <clears throat> Şu kırıntılarda da sarılar var. Bunlar da yine kimyasalın kendisidir diye düşünüyorum. Çünkü çok net içerik görüntüleyemiyorum açıkçası. Biraz da kötü bir mikroskop. Çok, çok netleştiremiyorum. Evet, tekrar baktığım zaman da yani şöyle bir böcek kalıntısıyla falan karşılaşmadık arkadaşlar. Ama yine de siz sigara içmeyin tabii ki.